Kısa vadeli olarak Akbank'tan bahsedeceğiz ve bu sadece Akbank yorumu olmayacaktır. Aynı şekilde İş Bankası için de, Garanti Bankası için de bütün özel sektör bankalarını kapsayan bir yorum olacaktır. Neden Akbank'ı seçtim? Çünkü küçük yatırımcının en çok e, alıp sattığı bankalardan birisi Akbank. Kurumsal yatırımcıların ağırlıklı olarak İş Bankası ve Garanti Bankası'na e, daha meyilli olduğunu biliyoruz. Şimdi kısa vadeli olarak zaten otuz dakikalık mum grafiklerine bakıyoruz. E, kısa vadede en yüksek seviyesi Akbank'ın yirmi bir virgül kırk, en düşük seviyemizde on dört virgül otuz beş. Şu anda tabii ki zirve seviyelerine, kısa vadeli zirve seviyelerine yakın e, seyirde gidiyor. Akbank'ın F K'sı en son kontrol ettiğimde bir virgül yetmiş. Gerçekten F K olarak da çok düşük. Benim de en çok beğendiğim şu bu aralar birinci sıradaki banka kendisi Akbank oluyor. Bir ara biliyorsunuz ben Takasbank'ı paylaştım. Takasbank'ta çok güzel trade'ler yaptık ve Takasbank üzerinden paralar kazanmıştık. Bu aralar favorim Akbank diyebilirim. Kendim de işlem yaptım. Kendim de bu hisse üzerinden para kazandım. Şimdi pozisyonum küçülmüş durumda. Ki bunu daha önce de söylemiştim. Akbank'ta artık ben kar satışlarımı yaptım. Eskisi kadar elimde hisse bulundurmuyorum demiştim. Beklentim şu yönde, yani eğer böyle bir şey olursa ben ekleme yapmayı düşünüyorum açıkçası. on sekiz virgül on, on sekiz virgül on beş fiyat seviyelerine gerilediği zaman Akbank'ta ve diğer özel bankacılıklarda da olabilir bu ama birinci Akbank, daha sonra Garanti ve İş Bankası için de düşünebilirim. Ekleme yapacağım. Bakalım eğer böyle bir durum olursa pozisyonumda daha fazla Akbank hissesi yer alacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube'dan abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın.